Merhaba arkadaşlar, on sekiz Ocak Salı iki bin yirmi iki iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Dünkü tahmin videoma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan V I P gruplarımız var. Gruplarımda kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kuponunu, canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki gelip görüp ne kadar başarılı olduğumuzu kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. Gruplara katılmanız hepinizin faydasına olur diyorum. Kazanacağınız çok şey var diyorum. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak abone gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on altı yirmide Katar Q S L Lig'de Şamal kendi evinde Al Sadd'la karşı karşıya geliyor. Al Sadd oynadı on bir karşılaşmada on galibiyet bir beraberlik aldı. kırk bir gol attı, on dört gol yedi, otuz bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet bir beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasmanda Al Sailiya ile oynadı. Al Sailiya'yı deplasmanda iki sıfırlık skorla mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşmasının tamamını Al Sadd bir buçuk üstte tamamladı. Şamal ise oynanan on dört karşılaşmada üç galibiyet, dört beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, yirmi beş gol yedi, on üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Katar'la oynadı ve bir birlik skorla maçtan ayrıldı. Goller açısından son beş karşılaşması tamamını bir buçuk üstte tamamladı. Şamal, Al Sadd karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki buçuk üst. Saat yirmi iki otuzda İngiltere Premier Lig'de Burnley kendi evinde Watford'u konuk ediyor. Watford oynadı on dokuz karşılaşmada dört galibiyet, iki beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. yirmi üç gol attı, otuz yedi gol attı, on dört gol, on dört puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasında bir beraberlik, dört mağlubiyet var. Son karşılaşmasında deplasmanda Newcastle'la oynadı ve bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmada dört tanesini Watford bir buçuk üstte tamamladı. Burnley ise oynanan on yedi karşılaşmada bir galibiyet, sekiz beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. on altı gol attı, yirmi yedi gol yedi, on bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Leeds'le oynadı. Leeds'e deplasmanda üç birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmada iki tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Burnley Watford karşılaşması ile ilgili tahminim yedi buçuk üst korner. Saat yirmi iki kırk beşte İngiltere Championship'te Fulham kendi evinde Birmingham'ı konuk ediyor. Fulham oynadığı yirmi beş karşılaşmada on beş galibiyet, altı beraberlik, dört mağlubiyet aldı. altmış dört gol attı, yirmi bir gol yedi, elli bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Bristol City ile oynadı. altı ikilik skorla Bristol City'yi mağlubiyete uğrattı. Goller açısından son beş karşılaşmada Fulham dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Birmingham ise oynadığı yirmi beş karşılaşmada yedi galibiyet, yedi beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. yirmi dört gol attı, otuz üç gol yedi, yirmi sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Preston'la oynadı. bir birlik skorla beraberlikle maç sonuçlandı. Son beş karşılaşmanın tamamını Birmingham bir buçuk üstte tamamladı. Fulham Birmingham karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans, bir buçuk üst combo. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi iki kırk beşte İskoçya Premiership'te Hearts kendi evinde Johnstone'u konuk ediyor. Hearts oynadığı yirmi karşılaşmada on galibiyet, altı beraberlik, dört mağlubiyet aldı, yirmi dokuz gol attı, on sekiz gol yedi, otuz altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Ross County ile oynadı. iki birlik skorla Ross County'yi mağlubiyete uğrattı. Goller açısından son beş karşılaşmada iki tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Johnstone ise oynadığı yirmi karşılaşmada üç galibiyet, beş beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. on bir gol attı, yirmi beş gol yedi, on dört puan topladı. Son beş karşılaşmanın tamamını mağlubiyetle bitirdi. Son karşılaşmasını Celtic'e kendi evinde üç birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmada dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Hearts S T Johnstone karşılaşması ile ilgili tahminim sekiz buçuk üst korner. Saat yirmi iki kırk beşte İskoçya Premiership'te Aberdeen kendi evinde Rangers'ı ağırlıyor. Rangers oynadığı yirmi karşılaşmada on altı galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet aldı. kırk üç gol attı, on dört gol yedi, elli bir puan topladı. Son beş karşılaşmanın tamamını galibiyetle bitirdi. Son karşılaşmasında kendi evinde Mirren'i iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Rangers son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Aberdeen ise oynadığı yirmi karşılaşmada sekiz galibiyet, üç beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. yirmi beş gol attı, yirmi dört gol yedi, yirmi yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Dundee ile oynadı. Dundee kendi evinde iki birlik skorla mağlup etmeyi başardı. Aberdeen goller açısından son beş karşılaşmada üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Aberdeen Rangers karşılaşması ile ilgili tahminim sekiz buçuk üst korner.
Saat yirmi üçte Coppa İtalya'da Juventus Sampdoria'yı konuk ediyor. Juventus son beş karşılaşmasına baktığımızda form durumu açısından kendi evinde Udinese'yi iki sıfır yendi. Napoli ile bir bir berabere kaldı. Cagliari'yi iki sıfır mağlup etti. Deplasmanda Inter Milan'la bir bir berabere kaldı. Roma'yı dört üç mağlup etti. Sampdoria ise kendi evinde oynadığı karşılaşmada Torino'ya iki bir aynı şeyi skorla Cagliari iki bir mağlup oldu. Venezia ile bir bir berabere kaldı. Deplasmanda Napoli'ye bir sıfır beraber mağlup oldu. Roma'ya deplasmanda bir bir berabere kaldı Sampdoria. Juventus Sampdoria karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir. Saat yirmi üç otuzda La Liga'da Cadiz Espanyol'u konuk ediyor. Espanyol oynadığı yirmi karşılaşmada yedi galibiyet, beş beraber, sekiz mağlubiyet aldı. yirmi üç gol attı, yirmi dört gol yedi, yirmi altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Elche ile oynadı. Elche kendi evinde iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Cadiz'le oynadığı yirmi karşılaşmada iki galibiyet, sekiz beraberlik, on mağlubiyet aldı. on beş gol attı, otuz dört gol yedi, on dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Osasuna ile oynadı. Osasuna iki sıfırlık skorla deplasmanda mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Cadiz Espanyol karşılaşması ile ilgili tahminim yedi buçuk üst korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İki adet ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi ise kombine grubumda paylaşıyorum. Gruplara katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerini tıklayıp ücretsiz olan iki grubumuza da katılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedi tane mücadele verdim, paylaştım. Bunlardan ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendi ideal tercihlerinize göre kendiniz oluşturabilirsiniz. Kendimin oluşturup kendimin de değerlendirdiği günün banko kuponunu V I P Elmas grubunda paylaştım. Ayrıcalara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna beklerim. Emeğe saygı duyuyorsanız bana destek olma amacıyla abone olup bildirim zilini tıklayıp tümünü seçtikten sonra videonun beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Bay bay.